Onun için arkadaşlar bizim sevaplamakla işimiz yok. Bizi Rabbül Alemin'in rızasına kavuşmak işimiz var. Çok sevmeye çalışmamız lazım. Nasıl Allah Azze ve Celle ilk olarak en çok seveni tercih etti de, Ebu Bekir'i tercih etti. Onun için sevmek dedi bütün ayıpları kapatır. Sevmek bütün ayıpları kapatır. Bir gün Gavs Hazretleri'nin evine bir tane köyde bir hırsız varmış menzilde. Gavs'un kapısının yanında da bir kileri vardır Gavs Hazretleri'nin. Kiler dediğim hani kuru gıda falan koyuluyor ya. Bekçi koşa koşa geldi. Gavs'um dedi, ben de hırsızı buldum yakaladım dedi. Kim dedi falan kişi dedi, ben aldım onu dedi, hapsettim dedi, odaya kilitledim dedi. Ben onu köyde atacağım, onu döveceğim, döveceğim. Yok dedi, ona ilişme dedi. O dedi şimdi çok korkmuştur dedi. O kadar merhametliler ki. O şimdi dedi çok korktu dedi. Onu dedi hiçbir şey yapmayın. O bizi dedi çok seviyor. Şimdi aynı şey ben kendime yapılsa düşünüyorum. Ya en azından bir kulağını çekerim ya. O çok korktu dedi. Korkar mıydı ben menzile ama ona hiçbir şey yapmadı. Gavs etti sana kızdı dedi, gönder onu dedi. Onun için Hacı abi sevmek dedi ki bütün ayıpları kapatır diye. Bir adam varmış Hacı abi. Hesaba gelmiş, hesap gününde. Cehennemlik, hiç ameli de yokmuş zaten. Allah Azze ve Celle nida etmiş, demiş bunu demiş almış cehenneme götür. İki melek girmiş buna, götür onu cehenneme. Adam durmadan arkaya bakıyor. Biraz daha arkaya bakıyor. Allah Azze ve Celle demiş, durun. Sen demiş niye arkaya bakıyorsun demiş. Tartıyı mı beğenmedin demiş. Yok ya Rabbi demiş. Tartı demiş sonuna kadar demiş doğru. E demiş niye arkaya bakıyorsun? Ya Rabbi demiş ben senden ümidimi hiç kesmedim demiş. Bu söz üzerine Allah Azze ve Celle o demiş bırakın demiş cennete koyun demiş. Din zor bir şey değil. Din namazdan ibaret değil. Din oruçtan ibaret değil. Din hacdan oradan buraya. Dert şu olmalı dinde. Ya Rabbi ben ne yapayım sana daha çok yaklaşayım. Allah muazzam bir varlık arkadaşlar. Muazzam bir varlık. Muhteşem bir varlık yani Allah Azze ve Celle. Ne cennetler diyor ya Mevlana Yunus Emre, bana seni gerek seni diye. Adam sırrı anlamış yani bu işin sırrını. İş Cenab-ı Allah'la hemhal beraber olmakta yani arkadaşlar.